Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of HB YouTube kanalına ve hep yeni olan bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar asker gibi giyindik ve kesinlikle ve kesinlikle düşmanların üstüne çatır çatır düşeceğiz arkadaşlar. Çökeceğiz yani onların üstlerine. Lütfen böyle videoların devamı için, bak böyle videoların devamı için sakın ama sakın like atmayı ve bu kanalın daha iyi, daha iyi bir yerlere gelmesi için de abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Şimdi yanımda abim var. Tuğrul'un hesabına girdi, yani kardeşimin hesabına. Onun hesabında oynayacak. Takımı da kurduk. Bizim birlikteki arkadaşlarla beraber oynayacağız. Düşmanların üstüne çökebileceğiz mi? O maçları kazanabileceğiz mi? O zaman göreceğiz. İnşallah güzel bir maç geçiririz. Ailemize katılmak için kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Askerlerim, haydi. Bu savaş bizim olacak. Bugün biz kazanacağız. Karşı taraf güçlü olsa bile bu savaşı biz kazanacağız. Asla korkmadık, yılmadık, buralara kadar geldik ve sonuna kadar da devam edeceğiz. Siz de benimle misiniz? Tabii ki evet seslerini duyuyorum. Ama mikrofonda tek bana sesiniz geliyor. Düşsek de düşmesek de, ölsek de ölmesek de bu savaş bizim olacak. Canınız pahasına savaşın. Canınız pahasına savaşın askerlerim. İlk roundu kaybetmiş olabiliriz. Ama ikincisini kazanacağız. Haydi başlayalım. Haydi bakalım. Askerler, hazır mısınız? Hazır mısın? Hazır mısın? Sen hazır mısın? Haydi. Başlayın artık. Gösterin şu gücünüzü karşıdaki düşmanlara. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Sonuna kadar savaşacağız. Sonuna kadar kazanacağız. Haydi. Düşünceye yardım edin birbirinize. Asla kaçmayın. Geri çekilmeyin. Sonuna kadar savaşın. Teslim olanları öldürmeyin. Düştüm. Ama birini de düşürdüm. Helal be. Adamsın. Hadi askerlerim, haydi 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 haydi. Sonuna kadar, sonuna kadar savaşacağız, haydi. Bugün Türklerin gücünü gösterdiği gündür.
Helalsiniz. Helalsiniz aslanlarım. Helalsiniz. Haydi. Haydi. Bu savaş bizim olacak. Asla kaybetmeyeceğiz. Asla kaçmayacağız. Sonuna kadar, ölüme kadar savaşacağız. Haydi bakalım. Şimdi ikinci rounda başladık ve sonuna kadar savaşacağız. Nerede lan o adamlar? Birini düşürmüşsünüz. Adamsınız. Bir de bende. Hadi bakalım. Kim oğlum mu düşmanlar bizim karşımıza duracak? Kim lan bunlar? İki kişiyi çoktan akladık. Hadi askerlerim. Haydi siperlerden siperlere. Haydi bakalım. Karşı iki dağlar. <laughs> Biliyor musun abi sen onu? İyi bak. Nerede oğlum bu adamlar? Sana doğru geliyor. Arkanda da var, arkanda da var. Nişancı. Hadi bakalım. Gösterin Türk'ün gücünü. Gösterin bunlara. Haydi. Düşmanlar geri çekiliyordu. Ama biz ona bile izin vermedik. Haydi aslanlarım. Saldırın. Nişancı indirin, nişancı indirin. Nişancı düşmüş. Sol tarafta bir adam var. Karşıma adam çıktı, karşıma çıktı. As. Gelin, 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 gelin. Gir şuna, gir, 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 gir. Gösterin Türk'ün gücünü. Kral adamsın. Arkanızda, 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 arkanızda. Olsun. Olsun. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Tek bir askerimiz kaldı. Ama asla geri çekilmeyecek. Sonuna kadar savaşacak. Ölüme kadar. Belki tek başına bir sürü kişiyi daha vurabilirdi. Ama arkadan geldi tabii ki düşmanlar. Sırtımızdan bıçakladı bu düşmanlar.
Haydi aslanlarım. Kendinize gelin. Durum 2-2. Daha savaş yeni başlıyor. Daha önümüzde çok günler, çok zamanlar var. Haydi. Şuradan atlayalım, basalım yukarıya ya. Comeback, comeback. Comeback olmuyor aslında. O ne oluyordu lan abi? Sen bilirsin bu işleri. Bir askerimizi düşürdüler. Bir askerimizi kaybettik dostum. Bir düşman askeri düşürüldü. Biz iki asker kaybettik ya. Askerleri basıyor, askerleri basıyor, askerleri basıyor. Dikkat et. Helal. Arkadan geliyorlar. Nerede o, nerede o? Basıyorlar mı lan? Basmıyorlar da. Hadi aslanlarım. Uf be, düştük. Hadi. Başarabiliriz haydi. Ah be. Maalesef bu siperleri de düşmanlar ele geçirdi. Düşmanlar güçlü ama biz daha güçlüyüz. Ne alsak? Hadi aslanlarım. Haydi. 4 kişi bir mi gitsek? Gel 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 gelin. Gelin beyler, basın yukarıyı basın ya. Yukarıyı basın, adamların ikisi de yukarıda. Helal. Adamsınız be. İşte benim Türk askerleri. İşte Türk askerleri budur. Ortalığı dağıttık. Şimdi bir MP40 alalım. Haydi aslanlarım. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Pompalı mermi satsın. Helal. Helal, helal. Var mı başka bir şey? Hadi askerlerim. Haydi.
Şu siperleri bize bir ele geçirelim. Yapma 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 yapma, düşme sakın. Tamam, düşme sakın. Arkamızı koruyacağım. Helal. Helal, girin askerler. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Nerede bu? Nereye gitti ya? Evin üstünde bir adam var sanırım. Buralarda bir adam vardı, bak dikkat edin. İki kişi kaldık. Çok zorlanacağız. Çok zorlanacağız. Ama burada bir Türk var burada. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Maalesef ki yenildik. Ama gönül isterdi ki kazanmak. Ama ne bileyim bu videonun en başındaki konuşmalarım yapamayacağım diye korktum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.